Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün başlıkta da görmüş olduğunuz gibi Tanju Akdoğan abimizin tırını yaptık. Namı diğer Black Mamba. Bu arada kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Kanala abone olmanız benim için çok önemli. Desteklerinizi bekliyorum. Bunun üzerine çok Instagram'dan istek geldi. Yapım aşaması videosu gelsin lütfen diye. Ben de bu videoyu atma kararını verdim ve videonun başında da bu açıklamayı yapmaya gerek duydum. Birazdan zaten yapım aşamasını izleyeceksiniz. Aracımızda Air var arkadaşlar. Şurada görmüş olduğunuz kumanda zaten dışı daha kaplanacak. Gerçek Air kumandasıyla birebir yapacağım dışını komple. İçinde bir sistem var. O sistemi bu videoda anlatmayacağım. Diğer videoda anlatacağım. Çünkü tırımızın dorsesiyle birlikte bir inceleme videosu gelecek. Allah nasip ederse Ünal Turan abimize de bu aracı götüreceğiz. Onunla tekrardan bir video çekeceğiz. Çünkü kendisi bana bu tırı yapamazsın demişti. Hatta buraya da bir yere eklerim onu. Bundan sonra da abi bunu bir seri haline getireceğim. İşte Tanju abinin onu yaparım abi.
Sakın bana tırı yapacağım deme. Allah muhafaza nah yaparsın.
Hiç sorun değil, yaparım. Yaparım abi.
Oğlum 7-8 seneni alır.
Gördüğünüz gibi zaten Ünal abi bana yapamazsın demişti. Ve ben bu tırı yapmaya karar verdim. Onun yanından geldikten sonra projesine başladım. Çok güzel de bir tır oldu. Tanju abi de hikayelerimi görüyor. Ona da güzel bir araç hediye etmiş olacağız. Dediğim gibi part 1 olarak bu videoyu atıyorum. Part 2'de daha detaylı bir şekilde yapım aşamasını anlatacağım. Ve özellikle Air bana çok soran oldu nasıl yaptın kumandayla. Onunla ayrı bir video bile çekebilirim Air yapım aşamasını. Güzel bir video olacağına eminim. Kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. Serinin devamı gelecek. Destek olursanız kanalım 1000 abone oldu. Hepinize çok teşekkür ediyorum bu arada. Yakında da bir çekilişimiz olacak zaten. Güzel bir maket araç çekilişimiz olacak. Onunla da bir maket araç hediye vereceğiz. Bu tırı da Tanju abiyle birlikte videosunu gelecek. Hediye ettiğim serisinin 3. bölümüyle sizlerle birlikte Tanju abiyle birlikte bir video çekeceğiz. Bunun devamı da gelecek. Takipte kalın. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Hadi videoya geçelim.
Yeah, she with me, living life like I'm Diddy in the kitchen with Whitney. Got a trap house jumping like coke. Cashed out 100K on the road. You can't walk to me, nigga, don't talk to me, nigga. I'm real ass nigga, you phony. In the kitchen whipping up them bass. In the Pyrex, I go crazy. Young nigga got money, young nigga got work, young nigga got crack like the eight. I'm winning, I'm winning, I'm ducking, I'm ducking, I'm Jordan, you not even close. In the kitchen with a Pyrex pot. Water whipping in the pot too hot. Drinking lean out the bottle. In the aftermath phone with a model. So many racks on me, got cats on me in the bed with six hoes like 2 times 4. Got a trap out jumping like Jordan. I'm a free man, no work. Free man, bitch, I'm if you got your work. I play with them keys, no work. It's in my kitchen, she's snoring. The lean, I'm pouring, I'm snoring. I'm making them plays in Delaware. Versace Medusa my underwear. The fuck nigga better have hands up. Well, trap for the fuck your yeah. The trap be jumping and bucking the feed, they running the money keep coming. I'm kicking hoes out like a punter. I'm a shit, I turn to a trap runner. Pulling up rich, he bringing the kid, whipping the
Whoa, skirt, skirt. Look at me, I'm hella cocky. Hella cocky. Group DMing sisters pictures from our orgy. It's too late to try and stop me. I achieved everything I promised you, see proving is below me. Look at me, I'm hella cocky. Hella cocky. I can trust a girl to be there when I'm feeling lonely. We in public, she ain't tryna keep it low key. She said she never swallowed, but she wanna try it for me. What? 100, 100, 100, 100, 100 models in my house. I love to feel outnumbered. Your girl is also here if you have wondered. She fucks me cause she wants to get girls don't fuck to get funded. 100, 100, 100, 100, 100. My hand is getting really fucking tired from cashing out on people with a
Arkadaşlar, aracımızın en başta da göstermiş olduğum gibi son hali bu. Daha detaylar gelecek. Şuraya görmüş olduğunuz gibi ışıklar eklenecek. Ufak ledler eklenecek. Elimden geldiğince sizlere resim ve video alıyorum. Ama hem araba yapıp hem video hem resim almak biraz zor oluyor. O yüzden bazı resimlerim kötü olabiliyor. Bunlardan dolayı kusura bakmayın. Videomu buraya kadar izlediyseniz kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Bu serinin devamı da gelecek. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.